Yürüsene lan. Doğanın güzelliğiyle yaşıyoruz burada işte. Oksijen süper. Doğa süper. Kedimiz var, tavuğumuz var. kırk yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Lokantacıyım. Artı son on beş yılı servis işletmeci olarak çalıştım. Ee, taşımacılık yaptım, okul servisleri, fabrika servisleri. E, tabii ki yazdan yaza, tatilden tatile geliyorduk buraya on beş gün, yirmi günlüğüne. Artık emekli olduk, bıraktık, e, sattık yerimizi, yurdumuzu, e, bıraktık geldik. Artık emekliliğin tadını daha doğrusu burada çıkartmak istiyorum memleketimde. Tabii ki doğduğum, büyüdüğüm yer. Ee, babacağı, baba toprağı. Ee, seviyoruz köyümüzü. Her yönüyle, e, doğasıyla, e, ne bileyim, komşusuyla. E, artık burada yaşamaya karar verdim yani açıkçası. Çocukluğumda kaldım tabii ki. Biliyorum ufak tefek ama e, şimdi yük boynumuzda tabii ki. Son kırk yıldır kalmamıştım. İlk defa kalıyorum bu yıl inşallah. Bu kilim sarı kızım, ineğimin. Bunu buna adadım ben bu yıl. Bunun bu kilim. Bundan başkasına örtmüyorum bunu. Aslında üşümez ama gene de ben tedbir amaçlı. Kış şartları ağır olduğunu biliyoruz tabii ki burada ama ona göre tedbirimizi almak gerekiyor. Bunun bilincindeyiz. Sağ olsun özel idaremiz, muhtarlarımız yardımcı oluyorlar. Yollarımızı açıyorlar sağ olsunlar. Bir yol sıkıntımız vardı. O da düzeldi Allah'a şükür şimdilik. Ee, İnşallah biraz su sıkıntısı var. O da düzelecek inşallah. Sağ olsunlar ilgileniyor, ilgileniyorlar. Yazdan tedarik etmemiz gerekiyor tabii ki. Kış şartlarını bildiğimiz için bir tane ineğimiz var, tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi kedilerimiz var. Bunların yiyeceğini tedarik etmemiz gerekiyor tabii ki. Ettik de şu anda bir sıkıntı yok onların yiyeceği konusunda.
Sağlığım yerine geldi. Sağlık nedeniyle geldim, geldik biz buraya. Köye geleli sağlığım çok iyi. Ama İstanbul'da rahatsızdım. Ama çocuklarımın özlemi var yani çocuklarım. Başka bir şeyim yok. Çünkü ben de bu köyün kızıyım. Yani bu köyde doğmuş büyümüş kişiyim. Yani ben de zevk alıyorum. Mutluyum köyümde. Tek bir çekerim çocuklarım. Başka bir şeyim değil yani.
Emekli olanlara, yaşlılara, hastalara memleketlerine tavsiye ederim. Geliri de olduktan kere sıkıntı yok.
Dönsünler. Heyecanlanma ya. Niye heyecanlanıyorsun? Bak ne güzel kar yağdı işte. Heyecan yapacağım ilk defa kalmıyorsun ya. Allah Allah.
Öyle ama işte.
Çocukluğumuz burada geçti.
Yani haddinden fazla nüfus taşıdığı için vatandaş artık memleketine gelmeye çalışıyor. Hatta geliyor. Şu an Mehmet Demirci abimizde olduğu örnek gibi. Artık İstanbul çekilmez bir hale gelmiş. Yani İstanbul'dan şu an tam tersine köylere göç var.
Önemli olan zoru başarmak.
Soru başarmak da çocuklarım işte.
Yazın herkes geliyor. Önemli olan kışın kalmaktır.
Öyle.
Önceden bu yolumuz e, Karapınar Mahallemizde kışın e, vatandaşımız ikamet etmediği için, yani ulaşım zor olduğu için e, uzun süre açmıyorduk, açılmıyor diyor. Hatta Mart ayına kadar kapalı olduğu duruyordu. Şimdi İstanbul'dan Mehmet abimiz geldiği için, yani dün kar yağdı, bugün ikinci gün. Kaymakamlığımız, özel idare ekibimiz Kastamonu geldi. Şu an gördüğünüz gibi yollarımızı açtı. Vatandaşımızın yolları şu an açık.